Bugün artık triatlonda puanlı bir heyecanı, puanlı bir coşkuyu beraber sizlerle yaşayacağız. Bu bağlamda burası aslında bizim için önemli bir miladın da başlangıcı oluyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide John Collins'le Hawaii'nin en önemli adalarından biri Honolulu'da başlayan heyecan, yıllar sonra Türkiye'de, Mersin'de, Türkiye'nin en güneyinde harikulade bir atmosferde, muhteşem hava koşullarında yarın gerçekleşecek. Teknik detayları, bütün ayrıntıları sizlerle birlikte paylaşacağız. Ama burada olmak, triatlonun heyecanını yaşamak hakikaten çok güzel.
bin beş yüz metre yüzme, kırk kilometre bisiklet ve on kilometre koşu biçiminde. Ardından da yaş grubu sporcuları, master sporcular tabir ettiğimiz sporcular start alacak. Mesafeler aynı. bin beş yüz metre yüzme, kırk kilometre bisiklet ve on kilometre koşu.
Buraya yetmiş nokta üç ya da bir Ironman de yakışır belki ilerleyen süreçlerde. Öyle bir, e, yapının içerisinde de olmak, e, hakikaten üç nokta altı kilometre yüzüp, e, yüz seksen kilometre bisiklete binip kırk iki kilometre yüz doksan beş metre koşmak.
Emre Bey'le geçen yıl e, ilk denemesini yaptığımız, ilk kez iki bin on dokuz yılında gerçekleştirdiğimiz triatlonda uzun uzun sohbet etmiştik esasen. E, ve açılışta şöyle bir şey demiştik. Birinci tarihi geleneksel. Tabii birincinin tarihi ve geleneksel olması imkansız. Ama biz e, şu dileğimizi ortaya koymuştuk ki inşallah bir tarihte insanlar tarihi geleneksel e, yarışlar, Yenişehir Triatlonu diye bir isim koyarlar bu, bu organizasyona. E, biz de bir başlangıç yaptık. Tabii biz göreve gelmeden önce de e, daha önce de ifade ettiğim gibi altı temel ilke üzerine kurmuştuk yönetim anlayışımızı ve bunların birincisi hareketti. Hareket sporu e, ve sanatı e, kapsayan bir e, başlıktı. O başlığın altında gerçekleştiriyoruz. Amacımız tabii ki e, vatandaşlarımızı sağlıklı hareketliliğe teşvik etmek. Bunun için işte e, daha çok doğayla iç içe olan sporları, yürüyüş gibi, bisiklet gibi, yüzme gibi e, sporları onlara e, kazandırmak, onların bu sporlara ilgi duymasını sağlamak idi. Mevcut altyapımızı kullanarak da kentte e, ulusal ve uluslararası organizasyonlar yaparak kentin tanınımını, tanımını artırmak ve bunun yanı sıra da kente değer katmak, değer kazandırmak ve bir yandan e, spor yaparken bir yandan da kentin turizminin gelişmesine, tanınırlığının gelişmesine katkı sunmaktı. Bu amaçla yola çıktık. iki bin on dokuzda ilk e, yarışmayı burada yaptık. iki bin yirmi yılında finalleri burada yapacaktık ama maalesef o dönemde e, az önce Federasyon Başkanımın da ifade ettiği gibi E, pandeminin geldiği boyut nedeniyle ertelemek durumunda kaldık. Baktık ki korkunun ecele faydası yok. iki bin yirmi birde dedik ki e, yapalım ve o günkü koşullar biraz daha uygun koşullardı. Gerçekten başkanımızın ifade ettiği gibi. Ee, ve biz işte tedbirli bir biçimde yaparsak bir sorun yaşamayız diye düşündük ama biraz daha arttı tabii. Biraz değil, e, aslında kaygı verecek derecede arttı. Ama şunu biliyoruz ki sporcu hem kendi sağlığını korumada hem e, çevre e, sağlığını korumada son derece dikkatli, özenli insanlar. E, başlangıçlar yine bu pandeminin e, etkisine göre yapılacak. Tedbirler, yoğun tedbirler alınarak gerçekleştireceğimiz bu sezonun ilk yarışında birlikte olacağız.
Tabii ki bu etkinlik bizim şehrimiz için gerçekten güzel ve örnek bir etkinlik. Ve aynı zamanda ilimizin tanıtımına da ciddi anlamda katkısı olacak. Ben katılan bütün sporculara başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese, başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah başarılı bir yarışma olur. Ben herkese başarılar diliyorum.
Mersin'de e, bu tür organizasyonun artık bir kültüre dönüşmesini istiyoruz. Yani bir spor kültürünün buradan çıkmasını istiyoruz. E, Sayın Valimizin dediği gibi şehrin tanıtımına, ekonomisine, her şeyine katkıda bulunacak. Onun ötesinde gençlerimizin rol model olabileceği bir alan ortaya çıkacak.
Ee, öncelikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir pandemi döneminde e, böyle bir organizasyona destek olmak da ciddi bir des- cesaret istiyor. Biz Mersin'in çok ciddi bir potansiyeli olduğuna inanıyoruz. Yani hem atletizmdeki altyapısındaki potansiyel, yüzmedeki ciddi bir potansiyeli ve biz tüm Türkiye'de yaklaşık e, şu anda en son on yedi ilde yaptık. Performans testleri yapıyoruz. Şu anda Mersin'in e, son iki yılda yaptığı, iki yılda yaptığımız performans testlerinde ciddi bir potansiyeli olduğunu gördük.
Şu anda birinci e, etap e, Mersin'de başlamış olması çok önemli. Ama bütün etkinliklerin, festivallerin sürmesinin temelinde yatan şey halkın sahiplenmesi, sivil toplum kuruluşlarının sahiplenmesi.
Yayın yapan arkadaşlarımızı zora sokmamış olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet. Bak.
Başarılar diliyoruz ve devamını diliyoruz.
Tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir alkışla.
Çok yaman adam.